Arkadaşlar, ben S K Semih. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta on dört bin kupa alıyoruz arkadaşlar. Semih otuz yedi hesabı on dört bin kupa alacak. Şunu da bildireyim. Yakın zamanda, az ses kısalım arkadaşlar. Yakın zamanda arkadaşlar büyük bir kutu açılımı gelecek. Bu Battle Pass'i açacağız. Gördüğünüz üzere bu kadar büyük Battle Pass'i. Hatta ben şurada kırka kadar falan getirmeyi bir, bir istiyorum. Burada otuzda mega kutumuz falan var. Ondan sonra on dört bin kupa olunca zaten arkadaşlar şu mega kutu gelecek ve şu, e, ne güç puanı gelecek arkadaşlar. Bundan sonra yani, e, bunu arkadaşlar bolca bir like atarsanız ve yorum yaparsanız e, büyük bir kutu açılımı gelecektir. Bundan çok emin olabilirsiniz. Hadi o zaman arkadaşlar on dört bin kupa alalım. Bir de arkadaşlar on dokuz rütbelik dokuz, dört yüz doksan sekiz videodan başlamadan önce ben kasıyorum sabahtan beri yani bir üç saattir falan kastım yani. Çünkü bugün beş yüz kupa falan kastım neredeyse. dört yüz doksan sekize Tiki yaptım. dört yüz doksan ikide Leon'u yaptım. Ee, bu maçlarda şampiyonluk yolunu ilerlerken Tick ve Leon'u da yirmi rütbe yapmayı düşünüyorum. Bu videoda Tick'le Leon'u yirmi, e, rütbe yapılma ihtimalimiz yüksek zaten arkadaşlar. Arkadaşlar mikrofon zaten o Carl videosunda çıkmış, biraz zor ses çıkmıştı. Taktikler birdi arkadaşlar. Ondan biraz kötü oynayabilirim çünkü elim şey tarafında oynuyor abi. Şu anda çok kötü oynadığımdan eminim. Olabilir arkadaşlar. Arada böyle şeyler olacak. Başaramadık abi. Bir Leon'umuza bakalım hemen arkadaşlar. Yani elimi koymadan oynadığım için arkadaşlar şu anda ses bilmiyorum nasıl geliyor. Biraz sessiz olacağım arkadaşlar. O yüzden elimi koyuyorum.
Olsun arkadaşlar, güzeldi değil mi? <laughs> Yani biraz sessiz olduğumdan eminim çünkü konuşmadım ve arkadaşlar Leon'umuz yirmi rütbe oluyor. Yuppi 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 yuppi. doksan dört arkadaşlar, Leon'umuzda yirmi rütbe yapıyoruz. Yeni çıkan bir Leon arkadaşlar zaten. O zaman Tick'imizi de o zaman bu maç bir yirmi yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Tick ve Leon'u yirmi yapacağım ve on dört bin kupa olacağım. Bunda da sessiziz.
Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu yine. Daha arkadaşlar yirmi rütbe tikimizi de yapalım hemen. Çok güzel arkadaşlar. yirmi rütbe iki karakter yaptım. Ee, ya bayağı iyi bir çare oldu. Bugün ha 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 ha. O ses abi kulağımdan çıkmayacak çünkü bugün on dört bin olmamızın zaferini kutluyoruz. İyi ki on dört bin varsın. İyi ki Brawl Stars on dört bin oldun. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi böyle bir maç falan daha girebiliriz aslında. Güzel oldu arkadaşlar. Bir de Toxic grubumuz var arkadaşlar. Kulübümüz. Ee, Türkiye sıralamasında bir kulüp. Evet arkadaşlar, biraz daha bakalım. Yani arkadaşlar bugün ne mi yaptık? Bugün ne yaptıklarımızı hemen bir tekrar geçiyorum. Leon'u yirmi rütbe yapıyoruz. Efsanevi bir karakter. Tiki yirmi rütbe yapıyoruz. Güzel, kupa yolunda dört bininci kademede gelen çok güzel bir karakter olduğuna ben düşünüyorum. Ee, bunu yap, bunu yirmi rütbe yapıyoruz. Bugün ondan sonra ne yaptık? on dört bin kupa oluyoruz. Bugün ne mi yaptık? Bugün çok güzel şeyler yaptık zaten. Evet arkadaşlar. Hmm, şimdi ise ne yapalım? Ne yapalım arkadaşlar? Bir de şöyle bir şey var. Ee, Supercell'de arkadaşlar ben size demiştim ya diğer taktik serisinde. Ee, Nita'nın şeyiyle Carl'da aynısı çıkıyor demiştim ya arkadaşlar. Hani atınca taktikler ikide. Yani fark etmediyseniz diye. O arkadaşlar Jessie'de de var. Ben ilk başta Jessie'de de böyleyse Penny'de de, de aynısı vardır diye düşündüm. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar aynı şey çıkıyor. Duvarda da yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Atarken bakın şimdi şu geldim. Bak o şu yuvarlığa bakın. Bakın gördünüz değil mi? İlk öyle bir mavi bir ışık çıkıyor. Ee, ondan sonra ama ben e, ikisi de taret koyan bir karakter olduğu için e, Jessie'yi Jessie'yi bulayım. Jessie arkadaşlar ben Penny'ye e, Penny'de de aynısı var mıdır diye düşündüm. Ama Penny'de öyle bir şey yok arkadaşlar. Penny de altın atan bir yerlere altın saçıyor. Ve ben bunu düşünerek diyorum ki Supercell, evet arkadaşlar, attığı yerden altın çıkıyor gördüğünüz üzere. İki atıcı bir karakter. Supercell taret koyan bir altın saçan bir karakter getireceğini düşünüyorum şu an itibariyle. İsterse o beş yıl sürsün ama illa gelir bence diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani çünkü gelme ihtimali yüksek.
Yani bakın arkadaşlar, altın veriyor. Yere altın veriyor. Yani atıcı bir karakter olduğu için ben e, size onu demiştim. Bir de arkadaşlar o yani taktikler serisi çok güzel bir seri olduğunu düşünüyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, video bitecek arkadaşlar birazdan. Ee, öncelikle arkadaşlar e, ne diyecektim? Ee, arkadaşlar bizim videolarımızda güzel yorum yaparsanız sevinirim. Ve arkadaşlar bu kanalıma abone olursanız ve like atarsanız çok sevinirim. Hatta bayağı sevinirim arkadaşlar. Çünkü kanalıma abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Gerçekten istiyorum. Yani arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen ya. Yani izliyorsun, abone olmuyorsun. Abi neden? Yani neyimizi gördün sanki? Hadi. Ne? Hiçbir şey duyamıyorum. Arkadaşlar şöyle kostümleri de zaten ufaktan görüyorsunuz da e, koyuyorum zaten. Bir de arkadaşlar kostümlerde şöyle bir şey fark ettim. Bugün e, bir yayın izliyordum ve yayında e, mağara adamı Frank'in sezon arşivde, yani bundan sonra gelmeyeceğini öğrendim. E, kostüm arşivde, yani kaldırıldı. Gelecek kostümler arasında olmayacak. Yani mağazaya artık bu kostüm gelmeyecek. Son şans diye geldi bir kere gitti. yetmiş dokuz taş mı seksen taş mı neydi tam olarak hatırlamıyorum bunu. Ama artık gelmeyecek. Yani şunun gibi düşünün arkadaşlar. Ee, şu anda son taş, Ajan Colt ve Aslan Dansçısı Brock gibi olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir de güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olanlara Leon, e, yorum yapanlara Colette, İsteyen istediğini verir inşallah Allah'ım. Amin diyoruz. Hadi videoyu kapatıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.